Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıf 2. dönem 1. Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım.net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum.yazılıdayım.net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin verilmekte ve bu metinle alakalı sorular sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım, ardından da sorularımızı cevaplayalım. Dostluk ve kardeşlik deyince aklımıza ne gelir? Birbirlerini seven, iyi geçinen, mutlu insanlar, el ele oynayan çocuklar, İnsan dostluk ve kardeşlik duygularını çocukken almalıdır. Anneler ve babalar çocuklarına bütün dünya insanlarının dost ve kardeş olduklarını öğretmelidirler. Çünkü bugünün çocukları yarının büyükleridir. Bir gün gelecek dünyayı onlar yöneteceklerdir. Bir barış dünyası kurmak istiyorsak öğretmenler, anneler, babalar bunun önemini çocuklara anlatmalıdırlar. Metnimizi okuduk. Şimdi sorumuza geçelim arkadaşlar. İlk metin sorumuz dostluk ve kardeşlik denince aklımıza ne gelir diye sorulmuş. Aklımıza ne geliyor? Birbirlerini seven, iyi geçinen, mutlu insanlar, el ele oynayan çocuklar. Bunu hemen şöyle yazalım. Aynısını da yazabilirsiniz. Birbirlerini seven ve iyi geçinen insanlarla el ele oynayan çocuklar. Birlikte, hani kendi cümlelerinizi katarsanız daha iyi olacaktır. Birlikte el ele oynayan çocuklar şeklinde ilk sorumuzu cevaplayabiliriz. İkinci sorumuza geçelim. İnsan dostluk ve kardeşlik duygularını niçin çocukken öğrenmelidir? Çünkü arkadaşlar, çünkü diyelim. Çünkü bugünün çocukları yarının büyükleridir. Büyükleridir ve yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde onlar dünyayı yönetecekler arkadaşlar. Dünyayı onlar da yöneteceklerdir ve dünyayı yöneteceklerdir şeklinde ikinci sorumuzu da cevaplandırmış olduk. Üçüncü metin sorumuz, parçada dostluk ve kardeşliğin çocuklara öğretilmesi görevi kimlere verilmiştir diye sorulmuş. Parçada arkadaşlar öğretmenlere, annelere ve babalara verildiğini görmekteyiz. Buraya da bunu yazalım. Anne babalara ve öğretmenlere verilmiştir.
Verilmiştir şeklinde. Üçüncü metin sorumuzu da tamamlamış olduk. Dördüncü ve son metin sorumuz, bu parçaya en uygun başlık sizce ne olur diye sorulmuş. Buraya arkadaşlar istediğiniz başlığı atabilirsiniz. Öğretmeninizin kesinlikle bunu kabul edeceğini düşünüyorum. Tabii metine de anlamlı olursa daha iyi olacaktır. Örnek olarak ben size bir başlık söyleyeyim. Ne söyleyebiliriz? Dostluk, dostluk duygusu ve çocuklar. Dostluk duygusu ve çocuklar şeklinde metinle alakalı başka bir başlığı da siz buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani tek doğru cevabı bu olmayacaktır. Test sorularımıza geçelim şimdi de. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öznel yargı içerir? Yani kişiye göre bir kişisel bir görüş içerir demek de doğru olacaktır. Bakalım. Dört yanı suyla çevrili kara parçasına ada denilir. Buradaki yargımız nedir? Nesnel bir yargıdır ve herkes tarafından kabul edilir. O yüzden buradaki yargımıza nesneldir diyerek eleyebiliriz. En güzel mevsim ilkbahar mevsimidir. Sana göre en güzel mevsim ilkbaharken bana göre sonbahar olabilir. O yüzden burada en güzel kavramını kullandığı için kişisel bir görüş var burada. Ve bu yüzden de bu cümlemiz özneldir arkadaşlar. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Bu herkes tarafından kabul edilebilir bir ifade olduğu için o yüzden bu da nesnel olacaktır. Bunu da eledik. D şıkkımıza da bakalım. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur. Bu ifade de kanıtlanabilirlik açısından kanıtlanabilir. O yüzden de bunu da eliyoruz. Buna da nesnel diyoruz. Bizden özneli istediği için cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuz, sana kaç defa söyledim buralardan kaç diye. Cümlesinde altı çizili kelimelere ne ad verilir? Gerçek anlamlı, eş anlamlı, eş sesli, karşıt anlamlı. Bakın kaç defa söyledim soru anlamı var ve buralardan kaç diye, yani kaçmak fiilini ele alınmış. Ve bakacak olursak iki sözcüğümüzün yazımı da aynı ama anlamları farklı. Yazım aynı ve anlamları farklıysa biz bu sözcüklere ne diyoruz? Eş sesli sözcüklerdir diyoruz. Başka bir örnek olarak yüz sözcüğünü de eş sesli sözcüklere örnek olarak verebiliriz. Yedinci sorumuz, evden çıkarken kapıyı kapatmış, nokta nokta pencerelerden birini açık unutmuş. Yukarıdaki cümlede noktalı yere aşağıdakilerden hangisini getirmesi uygun değildir? Şıklarımızı deneyeceğiz. Evden çıkarken kapıyı kapatmış ama pencerelerden birini açık unutmuş. Olabilir, uygun. Kapıyı kapatmış ancak pencerelerden birini açık unutmuş. Bu da olur. Fakat pencerelerden birini açık unutmuş. Bu da olurken D şıkkındaki yani ifademizi burada kullanamayız. Evden çıkarken kapıyı kapatmış yani pencerelerden birini açık unutmuş, anlamsız olduğu için cevabımız D şıkkı olacaktır böylelikle.
8. Bu karikatürde verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Karikatürü inceleyebilirsiniz. A şıkkı, küresel ısınma konusunda önlem alınmazsa dünya yaşanmaz hale gelecek. B. İnsanlar hayvanları korumak için daha fazla çaba göstermelidir. C. İnsanların kutuplarda yaşaması mümkün değildir. D. Birlik ve beraberlik duygusu içinde yaşayan insanlar her yerde mutlu olur. Burada asıl anlatılmak istenen mesaj A şıkkında verilmiş arkadaşlar. Küresel ısınma konusunda önlem alınmazsa dünya görüldüğü gibi yaşanmaz bir hale gelecektir. Buradaki asıl verilmek istenen mesaj bu olduğu için cevabımız Adana böylelikle. 9. sorumuza geçelim. Bu da güzel bir soru. Bu parçadaki olay, yer, zaman ve kişiler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir deniliyor. Parçamızı okuyalım. Genç bir adam ülkenin uzak bir şehrinde yaşayan bilgeyi ziyaret etmek ister. Şehre gider, bilgenin evine misafir olur. Evde hiçbir lüks eşya yoktur. Sadece kitaplar, oturmak için minderler ve mobilya olarak da sadece küçük bir sehpayla eski bir iskemle vardır. Sizin hiç mobilyanız yok mu diye sorar genç adam hayretle. Peki seninkiler nerede diye karşılık verir bilge. Benimkiler mi der genç adam şaşırmıştır. Ben yolcuyum biliyorsunuz der. Bilgenin cevabı kısacıktır. Ben de öyle. Buradaki olay, yer, zaman ve kişileri gelin birlikte bulalım. Kişilerimiz öncelikle genç adam ve bilge olacaktır arkadaşlar. Bakacak olursak böylelikle D şıkkını eleyebiliriz. Yazar burada kişi olarak kullanılmamıştır. D'yi eledik. Olaya bakalım. Genç adamın bilgeyi ziyareti, genç adamın yolculuğu, genç adamın misafirliği. Buradaki olayımız, asıl olayımız genç adamın bilgeyi ziyareti olacaktır arkadaşlar. Yerimiz bilgenin evi olacaktır. Zamanımız ise parçada belirtilmediği için belirsiz olacaktır. Ve böylelikle cevabımızı A şıkkı olarak bulabiliyoruz. 10. sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi birlikten kuvvet doğar atasözüyle ilgili değildir denilmiş, soru kökümüze dikkat edelim. Görüyoruz burada bir kayayı bir kişi kaldırmaya çalışırken burada birden fazla kişi kaldırmış. Yani birlikten kuvvet doğar ifadesini karşılamakta. Burada da aynı şekilde birkaç karıncanın kapağı kaldırdığını görmekteyiz. Burada da aynı şekilde 3 kişiyle yapılan işin ne kadar kolay bir şekilde çözülebileceği gösterilmekte. Ama D şıkkında herhangi bir birlikten kuvvet doğar anlamı olmadığı için cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Ve bu sayfadaki son sorumuza geldi sıra, 11. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde duygusal bir ifade vardır denilmiş. Yani bir duyguya yer verilmiştir diye soruyor. A. Anneannemle dedem köyde yaşıyorlar. Burada herhangi bir duyguya yer verilmemiş. Eledik. Hemen her yaz onları ziyarete giderim. Burada da yok. Anneannem bize yemek yapar. Burada da yok. Bizi görünce çok mutlu olurlar. Bakın çok mutlu, mutlu, mutluluk bir duygu olduğu için duygusal bir ifade burada var diyebiliriz. O yüzden de cevabımız Denizli.
Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmayı da yaptığımıza göre devam edebiliriz. 12. sorumuzdan devam edelim. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Parçamızı okuyalım. Çocuk oyun oynarken yaşam hakkında pek çok şey öğrenir ve türlü deneyimler kazanır. Özellikle de oyuncaklarını kendisi yaparken ve arkadaşlarıyla paylaşırken yaşamın pek çok ayrıntısını öğrenir. Oyuncaklarını üretirken emeği, bunların altını çizebiliriz. Arkadaşlarıyla oynarken insan ilişkilerini, insanların karakterini ve sorunlara çözüm bulmayı öğrenir. Dolayısıyla oyun çocukların yaşamla ilgili tecrübeler kazandığı bir okuldur denilmiş. Bu parçaya göre ana düşüncemiz nedir? A. Oyun çocuk eğitiminde en önemli unsurdur. Bakın, çocuk eğitiminde önemli bir unsur olduğu doğru ama en önemli bir unsur olduğu yanlıştır. Burada o verilmediği için A şıkkımızı eleyebiliyoruz. Yani en önemli unsur budur denilmiyor bu parçada. B şıkkımız oyun oynamak çocuğun hayatı tanımasını sağlar. Bu olabilir mi? Evet, bu kesinlikle olabilir. Çünkü bakın, oyuncakları üretirken emeği öğreniyor, arkadaşlarıyla oynarken insan ilişkilerini, insanların karakterini, sorunlara çözüm bulmayı öğreniyor. Yani böylelikle hayatı tanıdığını söyleyebiliriz. C şıkkı oyun çocuklara paylaşma duygusunu kazandırır. Bu doğrudur ama tam ana düşünce olarak bu ifadeyi söyleyemeyiz. D. Oyuncaklar çocukların güven duygusunu geliştirir. Bu da doğrudur ama ana düşünce olarak tam istediğimiz ifadeyi karşılamamakta. O yüzden de cevabımız B şıkkındaki ifademiz olacaktır arkadaşlar. 13. sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartılı bir öge yoktur? Yani mübalağa. A'ya bakalım. Sevinçten ağzı kulaklarına vardı. Bir insanın gerçekten sevinçten ağzı kulaklarına varır mı? Varmaz. Burada abartılı bir öge vardır. Ağabeyimin boyu 2 metre 10 santimetredir. Burada herhangi bir abartı var mı? Yok. Bir insanın boyu 2 metre 10 santimetre olabilir. Burada herhangi bir abartı yok arkadaşlar. Bardaktan boşalır gibi yağmur yağıyor. Bakın, bardaktan boşalır gibi dediğimizde gene burada bir abartı olduğunu görmekteyiz. Annemin gözleri ateş saçıyordu. Gerçekte bir annenin gözleri ateş saçabilir mi? Saçamaz. Burada da bir mecaz anlam, abartılı ifade vardı diyoruz ve bizden olmayanı istediği için B şıkkındaki ifademizi işaretleyebiliriz. Devam edelim 14. sorumuzla. Bu parçada bindallı kilimleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Soru köküne dikkat. Parçamızı okuyalım. Bazı yörelerde yeni evlenen çiftlere bindallı kilimi hediye edilir. Kilimin içindeki dörtgen ve altıgenlerden oluşan şekillerin dörtgen motifleri yeni evlenen çiftlerin anne babalarını, Burada önemli gördüğümüz yerlerin altını çizebiliriz. Altıgen motifleri ise bu çiftlerin çocuklarını, torunlarını ve onlardan gelecek nesilleri simgeler. Kilimin ortasındaki bağlantı motifleri ise iki ailenin birleştiğini gösterir. Böylece yeni evlenen çiftlerin bin dal ile hayata kök salacağı vurgulanır. Buna göre hangisine değinilmemiş? Kilimde geometrik şekiller kullanıldığına değinilmiş. Bakın burada dörtgen ve altıgen şekillerinden bahsediliyor. A'yı eledik. Motiflerinin gerçek hayattaki bazı durumları temsil ettiğine, buna da değinilmiş. Bakın dörtgen motifler yeni evlenen çiftlerin anne babalarını temsil ediyormuş. Buna örnek olarak bunu verebiliriz. O yüzden buna da değinilmiştir. C şıkkındaki motiflerinin yöreden yöreye farklılık gösterdiğine burada değinilmemiştir. Böyle bir bilgi bize verilmediği için bunu değinilmemiş olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yeni evlenen çiftlere armağan edildiğine, bunu zaten şurada görmekteyiz arkadaşlar. O yüzden bunu da eliyoruz ve C şıkkındaki ifadeye değinilmediği için cevabımız Ceyhan. 15'ten devam edelim. 15'te güzel bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır denilmiş. Bakalım. Emre'nin yaptığı resmi çok beğendim. Burada herhangi bir karşılaştırma yok. Birinin yaptığı resmi çok beğenmiş arkadaşlar. Gelecek hafta yurdun tamamı yağışlı olacakmış. Burada da bir karşılaştırma görememekteyiz. Bu çınar ağacı 150 yaşındaymış. Burada da yok. Ama D şıkkındaki Habibe Osman'dan daha güzel yazıyor. Bakın Habibe Osman'dan daha güzel bir yeteneğe sahip. Yani bir işi ondan daha güzel yapıyor. Daha ifadesi olduğu için bu ifademize, bu cümlemize karşılaştırma cümlesidir diyebiliyoruz. Ve böylelikle de karşılaştırma vardır. Cevabımız Denizli. 16. Zengin bir adam varmış. Huzursuz, sinirli, cimri ve bir zenginmiş. Cimri bir zenginmiş. Hiçbir kimseye iyilik etmez, hiçbir yoksula bir kuruş vermezmiş. Cümlelerindeki altı çizili kelimelerin zıt anlamlıları hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir? Zengin kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Fakirdir arkadaşlar. Böylelikle iki şıkkımızı eleyebiliriz. Sinirli kelimesinin zıt anlamlısı sinirsiz değildir. Sinirsiz onun olumsuzudur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sinirli kelimesinin zıt anlamlısı sakin olacaktır. Cimri kelimesinin zıt anlamlısı da cömert olacaktır. Böylelikle cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 17'ye geçelim. Yeşermek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamı dışında kullanılmıştır denilmiş. Yeşermenin gerçek anlamı ne olacaktır? Ağaçların yeşermesi anlamındaki yeşermek olacaktır. Fındık dalları yeşerdi. Evet, gerçek anlamıyla kullanılmış. Bahar gelince tarlalar yeşermeye başladı. Burada da gerçek anlamı olduğunu görmekteyiz. Elma ağacının dalları hala daha yeşermedi. Burada da gerçek anlamı iken D şıkkındaki babam iyileşecek diye umutlarımız yeşerdi. Bakın yeşermek normalde tarla için, ağaç için ve bitkiler için kullanılan bir ifadeyken burada umutlar için kullanılmış. O yüzden buradaki ifadeye gerçek anlamı dışında kullanılmıştır diyebiliriz.
Daha da derine inecek olursak mecaz anlamda kullanıldığını görmekteyiz arkadaşlar. 18. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Eksik, noksan ne olacaktır? Eş anlamlı olacaktır. Hızlı, yavaş zıt olacaktır. Geniş, dar zıt anlamlı olacaktır. Acı, tatlı zıt anlamlı olacaktır. Hangisi farklıdır diye sorulduğu için A şıkkındaki ifadelerimizi işaretleyebiliyoruz. 19'dan devam edelim. Bu parçada numaralanmış noktalardan hangisi yanlış kullanılmıştır? Parçamıza bakıyoruz. Sempozyum yarın 13'te başlayacakmış. Bakın burada saati göstermek amacıyla bir nokta konulmuş ve bu nokta ifadesi saat için kullanıldığı için doğrudur. İlk gün konuşmacılar arasında Profesör Doktor İlber Ortaylı da varmış. Burada prof sözcüğünü kısaltmak için nokta konulmuş. Burası da doğru olacaktır. İkinci inci gün. Bakın burada ne oldu? Bir nokta olduğu için inci dedik. Bir de burada yazıldığı için inci dedik. İkinci inci olduğu için buradaki nokta fazlalıktır. Ya noktayı kullanacağız ya da noktayı silip normal bir şekilde yazıyla yazacağız arkadaş. O yüzden burada bir hata yapılmıştır diyebiliriz. Ardından devam edelim. Henüz öğrenemedim. Burada ifademiz bittiği için, cümlemiz bittiği için nokta kullanılmış. Burası doğruyken buradaki kullanım yanlış olduğu için cevabımız Ceyhan böylelikle. Ve 20. sorumuza geçelim. 20. soru da güzel bir soru. Yeni nesil sorulardan. LGS'de de böyle bir soru karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Estetik bir soru. Bu metinde anlatılanlar aşağıdaki tabloların hangisine doğru gösterilmiştir? Bakalım. Fatih, Büşra, Sinan ve Ayşe adlı kişilerden her biri Antalya, Erzurum, Konya ve İstanbul şehirlerinden birine seyahat etmişlerdir. Her biri seyahat ederken uçak, tren ve otobüsten herhangi birini kullanmıştır. Bu kişilerin gideceği şehirler ve giderken kullanacakları araçlarla ilgili bilinenler bunlarmış. Bilinenlere bakalım. İki kişi uçakla yolculuk etmiştir. Sinan Konya'ya trenle gitmiştir. Bayanlardan biri İstanbul'a otobüsle gitmiştir. Büşra Erzurum'a gitmiştir. Bakalım şimdi bize bu verilenleri tabloya yerleştirelim. İlk önce Büşra Erzurum'a gitmiştir'den başlayalım. Şimdi Büşra hangisinde Erzurum'a gidiyor? Bakalım Büşra burada İstanbul'a gitmiş. O yüzden bunu direkt eledik. A şıkkını eliyoruz. Ardından Büşra burada Erzurum'a gitmiş. Bu olabilir. Burada da Erzurum'a gitmiş. Burada da Erzurum'a gitmiş. İlk bize verilen ifadeyi tamamlamış olduk. Bayanlardan biri İstanbul'a otobüsle gitmiştir. Bayanlardan biri İstanbul'a otobüsle gitmiş. Bakalım Ayşe. Evet, bu karşıladı arkadaşlar. Burada da Ayşe İstanbul'a gitmiş. Burada Fatih İstanbul'a gitmiş. O yüzden bunu direkt eliyoruz. Bakın iki şıkkımız kaldı geriye.
Ardından diğer ifademize bakalım. Sinan Konya'ya trenle gitmiştir. Sinan Konya'ya trenle gitmiş. İki şıkkımızda da bunu da tamamladık. İki kişi uçakla yolculuk etmiştir. Bakalım uçakla yolculuk eden iki kişi bu sağladı. Ama buradaki C şıkkında bu ifademizi sağlamadığı için C şıkkımızı da eleyerek B şıkkındaki tablomuzu işaretleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz soru çok uzun gözükmekte. Bu uzun gözüktüğü için sakın gözünüzü korkutmasın. Bakın gördüğünüz gibi bize verilenleri yerine koyduğumuzda ne kadar kolay bir şekilde sorumuzu çözdük. Son sayfamızdaki sorularımıza devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili olan kelime düşüncenin yönünü değiştirmemiştir? Domates ve salatalık. Buradaki kelimemiz düşünceyi kesinlikle değiştirmemiş. Domates ve salatalığı birbirine bağlamıştır. Ama buradaki seninle vakit geçirmek isterdim ama derken düşüncemizin yönü gördüğünüz gibi değişiyor ve olumsuza gidiyor. İşe gitmem gerek. Eledik. Okula gitti ne var ki kimseyi bulamadı. Bakın okula gidiyor tamam ama kimseyi bulamıyor. Yani bir olumlu var bir de olumsuz var. Burada düşüncenin yönünün değiştiğini söyleyebiliriz. Seni çok seviyorum fakat birlikte olmamız imkansız. Bakın seni çok seviyorum derken güzel gidiyor. Sonra fakat diyor birlikte olmamız imkansız. Negatife dönüyor ve böylelikle düşüncenin yönü değişmekte diyebiliyoruz. Hangisi değiştirmemiştir denildiği için cevabımız A şıkkı domates ve salatalık olacaktır. 22. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olasılık söz konusudur? Bakalım ihtimal. Beni boşuna rahatsız ediyorsun. Burada herhangi bir olasılık yok, eledik. Dayım her an gelebilir. Burada bakalım. Burada olabilir arkadaşlar. Bakın her an gelebilir, gelebilir, gelebilmek. Yani bir olasılık var. Gelebilir, gelmeye de bilir. Sınıfı geçmek için çalışman gerekir. Burada bir kesinlik vardır. Eledik. Yaşlı adama dönüp bakmadı bile. Burada da bir kesinlik var. Geçmiş zaman vardır. Ama burada B şıkkındaki ifademize dayım her an gelebilir derken burada bir olasılık olduğunu, ihtimal olduğunu görmekteyiz. O yüzden cevabımız Bursa şıkkı. 23. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir tanım cümlesidir? Dünya aydınlık olsaydı sanat olmazdı demesi gerekiyordu. Burada bir tanım yapılmamış, eledik. Hiçbir sanatçı gerçekten vazgeçemez. Burada da bir tanım yok. Gerçek bilgi yaparak ve deneyerek öğrenilir. Burada da tam olarak tanım yapılmamış ama D şıkkındaki özgürlük kişinin kendi iradesiyle karar vermesidir derken burada özgürlüğün tanımı verilmiştir arkadaşlar. Bu yüzden de bir tanım cümlesidir diyebiliyoruz ve cevabımız da böylelikle Denizli. 24. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pişmanlık söz konusudur? A. Hani her şeyi kardeş payı yapacaktık.
Burada gerçekleşmemiş bir niyet söz konusudur. Pişmanlık yok. Bizi kapıdan çevirmesin mi? Burada da bir pişmanlık yok. Keşke bu sınava çok çalışsaydım. Bakın keşke diyor. Demek ki şu anki sonucundan pişmanlık duymakta. Burada bir pişmanlık söz konusu. O kadar işim var ki hangisine yetişeyim? Burada da yoktur. Pişmanlık olan ifademiz C'de olduğu için cevabımız haliyle C şıkkı olacaktır. 25. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varsayım vardır? Yani varsaymak, varsayıyorum. Bunu günlük yaşamımızda da söylemekteyiz. İki tane muhabbet kuşunuz varmış. Varsayım yok. Kuşlar konuşabilir mi sizce? Burada da bir varsayım yoktur. Diyelim ki kuşlar konuştu, ne tepki verirdiniz? Bakın diyelim ki, atıyorum ki, bunlar nedir? Varsayım ifadeleridir. O yüzden burada bir varsayım vardır. Kuşlarınız konuşabiliyorsa onlarla daha çok ilgilenmelisiniz. Burada da varsayım yoktur. C şıkkında olduğu için cevabımız Ceyhan. 26'dan devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam vardır denilmiş. Örtülü anlam şu arkadaşlar. Biz bir şeyi tam olarak söylemesek de onu söylediğimizde o bir şeyin olduğunu anlayabiliyoruz. Yani direkt şu var demiyoruz da bunu cümlemizi başka bir şekilde kurarak onun da olduğunu anlamaktayız. Biraz karışık oldu ama örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Evleri nehri kenarına kurulmuştu. Burada herhangi bir örtülü anlam yok. Direkt normal anlam verilmiş. Karıncalar da kış uykusuna yatar. Bakın burada karıncalar da denilmiş. Yani başka hayvanlar da demek ki kış uykusuna yatıyor. Bunu buradaki cümlede söylemiyor ama biz bunu anlayabiliyoruz. İşte bu örtülü anlamdır. Hayat sürekli akıp gidiyor. Burada da yok. Olaylar bir anda gelişiverdi. Burada da yok. Olanı sorduğu için cevabımız Bursa. 27. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlatım bulunmamaktadır? Bu da güzel bir soru. Depremde bizim evimizde zarar gördü. Bakın bizim evimizde. Demek ki başka evler de zarar görmüş. Bunu buradan anlayabiliyoruz. O yüzden örtülü bir anlam vardır. Eledik. Ayşe artık buraya gelmeyecek. Bakın artık denildiği için demek ki Ayşe önceden buraya gelmekteymiş. Bu yüzden de burada da bir örtülü anlam vardır. Kalabalık bir şehirde yaşıyor. Burada herhangi bir örtülü anlam yok. Tolga işe yine gitmemiş. Bakın yine derken demek ki Tolga önceden de işe gitmiyormuş. Buradan bunu çıkarabiliyoruz. Burada da örtülü anlam vardır. Olmayanı sorduğu için cevabımız Ceyhan. 28. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hiç ek almamıştır? Bakalım çanta ek almamış, yalın halde arkadaşlar. Ve kökümüzde çanta olduğu için hiç ek almamıştır. Suyu, bakın suyunun kökü sudur. Su isimdir arkadaşlar. İsim köklü bir ifadedir ve suyu belirtme eki almıştır. Y de burada kaynaştırmadır. O yüzden ek almış, eledik. Masaya.
Kökümüz masadır. Masaya ekini almıştır. Y burada kaynaştırma, masaya da A'da, buradaki A'da yönelme olacaktır. Bu da ek almıştır. Bakın tatlı. Tatlının kökü tattır arkadaşlar. Tata lı eki, lı yapım eki gelerek tatlı sözcüğü oluşmuştur. Burada da ek almıştır diyebiliriz. Ama A şıkkındaki çanta kök olduğu için ek almamıştır. 29. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökü doğru gösterilmiştir? Sevgi sevmekten gelir, doğru. Boyacı boyadan gelmektedir arkadaşlar veya boyamaktan gelmektedir. O yüzden bu doğru gösterilmemiş, eledik. Yağmur yağmaktan gelir arkadaşlar kökümüz. O yüzden bu da yanlıştır. Kalemin kökü direkt kendisidir. Bu da yanlış gösterilmiş. Doğru olanı sorduğu için cevabımız A şıkkı sevgi olacaktır. Şeker kelimesini aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse anlamında bir değişiklik olmaz diyor. Soru köküne dikkat edelim. Şekerlik olur mu? Olur arkadaşlar. Şekerden şeker konulan cismi buradan anlayabiliriz. Bakın şekerci, şekerden şeker satan kişiyi anlayabiliyoruz. Şekerden şekersiz, yani şeker olmayanı anlamaktayız. Ama şekerim derken benim şekerim olduğunu anlıyoruz. Burada bir iyelik eki söz konusudur ve bu iyelik eki de yeni bir anlam ortaya katmaz, anlam değişikliğine yol açmaz. O yüzden de cevabımız D şıkkındaki im eki olacaktır. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz ve yapamadığınız sorularınızı da forum.yazılidayim.net sitemize gönderebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Herkese sınavında başarılar.